Güvercin gibi hiç önemli değil. Biz Rabbimizin kitabına bakıyoruz kardeş. Yaptığımız işler hamdolsun biz karşılığını görüyoruz. Yani karşılığı derken attığımız ilim tohumunun Adem toprağında yeşerdiğini, meyveye dönüşmeye başladığını hamdolsun Rabbimize Allah bize tespit ettiriyor, gözlemlettiriyor. Yani boşa uğraşmadığımızın biz farkındayız. Şimdi batıl taraftarlarının paçası tutuştu. Eyvah dediler, Muhammed'e aleyhisselama Allah'ın kulu Cebrail'le gönderdiği ilahi mesaj anlaşılmaya başladı. Muhammed Mustafa aleyhisselamın ümmeti Muhammed Mustafa'nın aleyhisselamın arkasında sahabesi gibi durmaya yöneldi. Bu şimdi din istismarcılarını, içimizdeki bir takım sabataist, ateist, kemalist, Jön Türk bilmem ne ne kadar e, batıla dalmış, aldatılmış insanlar varsa onlar tarafından da fark ediliyor. Onların da içerisinden niyeti has halis olanlar da seçilip hakka yöneliyor. Diğerleri de feryat etmeye başlıyor. Biz bunların hep farkındayız yani. Ya. Onun için biz kimsenin ümidi kesmiyoruz.
Peki abi şu an
Ne kadar saysa sövse de ne yapıyoruz? Niyeti adamın hastır ya. Hazreti Ömer gibidir. Bak bu Hazreti Ömer örneği çok önemli abi. Hazreti Ömer hak diye batıla inanan, batılı hak sanan, savunan birisiydi. Ta ki hak olan Muhammed Mustafa'nın Aleyhisselam'ın getirdiğinin hak olduğunu fark etti.
evet.
Eyvah dedi, bugüne kadar hak diye batılı hakka karşı savunmuşum. Ben dedi hak diye inandığım batılı terk ediyorum. Hak olan Muhammed Mustafa'nın Aleyhisselam'ın getirdiğini kabul ediyorum dedi. Hak safına geçti, batılın karşısında durdu. Şu anda da öyle. Türklük davasında, Kürtlük davasında, Kemalist'te, Jön Türk'te, aklıma gelmeyen bütün işlerinde iyi niyetli var. Hak olduğunu zannederek davranmaktalar. Onlar da davranışlarının hak olduğunu sanıp batıl olduğunu anlayınca o batılın içerisinden çekilip seçilecek, hak tarafında safa geçecek.
Evet.
Ben bu kadar eminim, bu kadar hüsnü zan sahibiyim, bu kadar ümit varım. Onun için insanlara ben çok böyle biraz mütevazilikten ziyade tolere ederek biraz daha böyle e, şey davranmaya çalışıyorum. Yakındır. Biz Allah'tan ümidi kesemeyiz kardeş. Bizim dinimiz döndürme dini, öldürme dini değil. Adem'le
Doğru.